Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Ben olsam hangi cihazı alırdım serisine gaming laptoplarla devam ediyoruz. Ben olsam hangi laptopu alırdım videosu yapmıştık ve o videoda her bütçe ve her kullanım alanı için en iyi laptopları kısa kısa incelemiştik. Ancak bu kez tamamen oyun odaklı, performans odaklı gideceğiz. Yani video render, mühendislik, mimarlık, bunun haricinde piyasadaki en üst düzey oyunları çok rahat bir şekilde oynayabileceğiniz her yönüyle kaliteli laptoplara yakından bakacağız. Yani listede GTX 1650'li bir laptopu da görecekken RTX 4080'e kadar çıkacağız. Açıkçası bahsedeceğim bu laptoplar haricinde çok bir gaming laptopa da bakmanızı önermiyorum. Gerçekten fiyatını tam olarak hak eden ve gönül rahatlığıyla önereceğim laptopları bu listeye koydum. Ve listedeki tüm laptopların en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi listenin ve piyasanın en uygun fiyatlı fiyat performans gaming laptopuyla başlayalım. Acer Nitro 5 modelini burada görebiliyoruz. Ryzen 5 5600H gibi gerçekten güçlü bir işlemci bizlerle birlikte 8 GB RAM ve 256 GB SSD'nin olduğunu söyleyeyim. Bu laptopun en önemli avantajı kesinlikle GTX 1650. Baktığımız zaman oyun performansı olarak pek çok oyunda orta yüksek grafik arasında 60 FPS üstü bir deneyim verebiliyor. Bunun haricinde CSGO, LoL, Valorant gibi e-spor tarzı oyunlar için de bu ekran kartının halen ideal olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 1080p'de akıcı bir oyun deneyimi için bütçeyi çok zorlamasın dediğinizde Acer Nitro gerçekten mantıklı.
Listenin ikinci sırasında Acer Nitro'nun daha geliştirilmiş bir versiyonuyla karşılaşıyoruz ve bu laptopun 20.000 TL altı en iyi laptop olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ryzen 5 6600H işlemciyi görürken 16 GB ve 4800 MHz'lik DDR5 RAM'lerle beraber de RTX 3050 ekran kartı muazzam bir performans sağlıyor. Soğutma sistemi ve klavye hissiyatı açısından bu fiyat bandında oldukça başarılı olduğunu da belirtmem gerekiyor. Baktığımız zaman her yönüyle fiyat performans bir cihaz olmuş. Bütçeyi biraz daha arttırdığımızda burada RTX 3050 Ti ve i5 11. nesil işlemcisiyle Asus TUF F15'i görebiliyoruz. 16 GB RAM ile beraber gelmesi bu cihazın en önemli artılarından. RTX 3050 Ti 3050'ye göre ortalama %10 civarı daha iyi bir performansa sahip. Oyunlarda da ortalama 10 FPS bandında daha yüksek FPS'ler alabiliyoruz. Bu fiyat bandı için Asus bir cihaz alabilmek de önemli bir artı diyebilirim. Ama bana sorarsanız 25.000 bandına kadar bir bütçem var ve fiyat performans olarak açık ara en iyi cihazı istiyorum dediğinizde de Acer Nitro 5 önümüze çıkıyor. Burada baktığımız zaman hem işlemci performansı hem de ekran kartı tarafında 95 Watt TDP değeriyle RTX 3050 Ti Tüm oyunlarda orta yüksek grafik arasında 60 FPS üstünü rahatlıkla verebilecek seviyede ve 165 Hz ekranda güzel detaylar arasında ve şu anda indirimde olan bir önceki incelediğimiz Acer Nitro 5'in 32 GB RAM'li versiyonunu 25.600 bandına rahatlıkla alabiliyoruz. Baktığımız zaman yalnızca 1000 TL'lik bir farkla ekstradan 16 GB RAM'le alabilmek gerçekten alınabilir kılıyor. Genel sunduklarıyla da bu fiyat bandını kesinlikle hak ediyor. Eğer ben AMD işlemci istemiyorum, ille de Intel olsun diyorsanız da i7 12. nesil işlemcisi ve 16 GB RAM ile bu fiyat bandında Acer Nitro 5'in bu modeli de gayet mantıklı bir tercih diyebilirim. Şimdi listede biraz daha yukarılara çıktığımızda RTX 4050 barındıran ve 75 Watt TDP değeri AMD Ryzen 7 7. nesil en güncel işlemci ile beraber HP Victus'ta alınabilecek en mantıklı seçenekler arasında şu anda aynı şekilde indirimde olduğunu söyleyeyim. 30.000 TL bandında bir bütçe ile dolu dolu bir 4050 alabiliyoruz. Ama kasa kalitesi ve klavye hissiyatı olarak daha iyi bir cihaz istiyorum, fakat işlemciden biraz feragat edebilirim diyorsanız bu noktada MSI Bravo 15 gerçekten mantıklı bir laptop diyebilirim. RTX 4050'nin 80 Watt artı Turbo Boost'la 105 Watt'a kadar çıkabilen bir versiyonu bu laptopta bulunuyor. DDR5 4800 MHz 8 GB RAM ile gelmesi bu bilgisayarın en önemli avantajlarından. Burada baktığımız zaman bu haliyle bile CSGO'da düşük ayarlarda 250 ile 400 FPS arasını rahatlıkla görebilmek mümkün. Ama bu laptopun tam performansından yararlanmak istiyorsak mutlaka 8 GB'lık bir RAM takviyesi yapmamız gerekiyor. Ve tabii ki bu yükseltmeyi kendimiz yapabileceğiz. Yani MSI cihazın içini açıp RAM yükselttiğimizde herhangi bir şekilde garanti kapsamı dışında bırakmıyor. Listemizin bir sonraki cihazı da RTX 4060 barındıran açık ara en mantıklı fiyat performans laptop diyebilirim. AMD Ryzen 7 7. nesil işlemci yine burada kullanılmış. 32 GB 4800 MHz'lik RAM'ler çok önemli bir avantajken 1 TB SSD ve RTX 4060 ekran kartını da burada görebiliyoruz. 144 Hz IPS paneli 16.1 inçlik geniş ekranıyla kasa kalitesi ve soğutma yönünden de hiç fena değil. 32 GB'lık RAM'ler buradaki en önemli avantajlardan biri ve bu laptop aldığınızda güncel olan tüm oyunlarda en üst ayarlarda 60 FPS üstünü rahatlıkla görebilecekken CSGO, LoL, Valorant gibi e-spor oyunlarında da 300 FPS üstünü rahatlıkla zorlayabilecek bir laptop.
Bunun dışında sadece oyun olarak değil, 4K video render, grafik tasarım, mühendislik, mimarlık uygulamalarında AutoCAD'de de kesinlikle kullanabileceğiniz ve uzun yıllarda hiçbir sorun olmadan götürebilecek bir laptop. 40.000 bandında bir bütçem var ve gerçekten performans olarak alabileceğim en iyi cihazı istiyorum dediğinizde de Asus TUF A15 önümüze çıkıyor. Bu cihazın en önemli artısı RTX 4070 ve 140 Watt'lık TDP değeriyle beraber gelmesi. Yani burada 4070'in oldukça performansı olduğunu söyleyebilirim. Burada oyun için 4K video render, AutoCAD, 3D modelleme gibi yüksek performans isteyen işlerde hiçbir problem yaşamayacağız ve en üst grafiklerde çok akıcı bir şekilde tüm oyunları oynayabileceğimizi söyleyeyim. Burada baktığımız zaman kullanılan işlemci de bir o kadar başarılı. Ryzen 9 7. nesil i7 13. nesilden daha yüksek bir performansa sahip. Buradaki tek dezavantaj 16 GB RAM ile gelmesi. Böyle bir donanıma 16 GB RAM çok yeterli olmayacaktır. Burada bir 16 GB daha taktığımız zaman 32 GB RAM'lerle 4070'in gücünden tam olarak yararlanabileceğiz. Fakat kasa kalitesi, klavye hissiyatı daha iyi olsun ancak performanstan biraz kısabilirim dediğinizde MSI Katana 15 alınabilecek gayet mantıklı bir laptop diyebilirim. i7 12. nesil 16 GB 8x2 RAM'ler ve 1 TB SSD ile RTX 4070 ekran kartını da burada görebiliyoruz. Ve buradaki 4070'in 105 Watt olduğunu söyleyeyim. Ekran tarafında da 144 Hz IPS klasik bir panelle karşılaşıyoruz. Açıkçası tamamen metal yapısı ve baktığımız zaman daha şık bir cihaz olmasıyla tasarıma ve malzeme kalitesine önem veriyorsanız MSI Katana 15 bu fiyat bandında performans olarak da gayet yeterli olacaktır. Listenin bir sonraki cihazı da bir laptop alayım ve 9-10 sene kafam rahat bir şekilde kullanayım diyorsanız MSI Vector GP68 bu fiyat bandındaki açık ara en mantıklı laptop diyebilirim. RTX 4080 kullanan en fiyat performans cihaz olduğunu belirtmem gerekiyor. RTX 4080 12 GB VRAM'e sahipken 150 Watt artı 25 Watt Dinamik Boost özelliğiyle performans anlamında bu fiyat bandında üstüne hiçbir laptop yok. Soğutma sistemi de inanılmaz başarılı. Metal kasası, tasarımı, klavye hissiyatıyla her yönüyle dört dörtlük bir laptop diyebilirim.
Dostlar, şimdi bir özet geçip hangi oyuncu laptopunu almak daha mantıklı, bununla ilgili bir değerlendirme yapalım. Şu anda günümüz şartlarında en uygun fiyata bir oyuncu laptopu istediğimiz zaman en az 17.000 TL'yi gözden çıkarmak gerekiyor. Bana sorarsanız bu fiyat bandında GTX 1650'li bir laptop almak yerine Bütçeyi biraz daha arttırıp yani 18-19 bin bantlarında bulunabilen RTX 3050'li Acer Nitro almak çok daha mantıklı diyebilirim. Çünkü 16.000 TL bandında GTX 1650 almaktansa RTX serisinden güncel bir laptop almak çok daha mantıklı diyebilirim. Uzun vadeli kullanacağınızı düşündüğümde de aradaki bu 2000-3000 TL'lik fiyat farkını verdiğinizde bu farka kesinlikle değecektir. Eğer ki bütçem maksimum 16-17 bin bandında diyorsanız da GTX 1650'de halen alınabilecek ve en az 3-4 sene boyunca da idare edecektir. Asus TUF F15'in 3050 Ti ile modeli de şu anda fiyat performans açısından en mantıklı laptoplardan biri. Baktığımız zaman i5 11. nesil işlemci ve 8x2 16 GB RAM'leriyle de oyun açısından da video render, mühendislik, mimarlık uygulamalarında ve yazılım içinde kesinlikle kullanabileceğiniz ve arkanıza baktırmayacak bir laptop. 25.000 civarında da Acer Nitro'nun RTX 3050 Ti ile modeli de gayet mantıklı seçenekler arasında. 16 GB RAM yerine burada 32'ye yükseltmek istediğimiz zaman da arada 1000 TL'lik fark vererek 32 GB RAM'li bir şekilde bu laptopu alabiliyoruz. Bana sorarsanız da 32 GB RAM'li versiyonu daha mantıklı diyebilirim. Özellikle de yükseltme ile vesaire uğraşmak istemiyorsanız Acer Nitro gerçekten iyi bir çözüm. Bütçeyi 30.000 bandına çıkardığımızda da HP Victus'un RTX 4050'li modeli açık ara en mantıklı laptop. Burada 16 GB RAM yine 8x2 olarak konumlandırıldığından performans anlamında da ciddi anlamda bir katkı sağlıyor. Şu anki fiyatlarıyla da RTX 40 serisindeki başlangıç modeli olarak en mantıklı laptop diyebilirim. Ama ben olsam bütçeyi 30.000'e kadar çıkarmışken biraz daha zorlayıp 36.000 bandında HP Victus 16'nın RTX 4060'lı modelini kesinlikle alırdım. RTX 4050 ile 4060 arasında yaklaşık %25'lik bir performans farkı mevcut. Hem oyun tarafında hem de 3D modelleme gibi ağır işlerde RTX 4060'ın farkını net bir şekilde hissediyoruz. Bu donanım paketi ve kasa kalitesi açısından 36.000 bandında fiyatını en çok hak eden laptop. RTX 4070 barındıran kasa kalitesi, soğutma açısından ve ekran yönünde de başarılı bir cihaz istiyorum. Ancak bütçem çok yüksek değil diyorsanız da Asus TUF A15 alabileceğiniz en başarılı laptop. Buradaki 4070 140 Watt TDP değeriyle oldukça başarılı bir konumda diyebilirim. Performans yönünde baya baya yukarılara çıkabiliyor ve burada işlemci seçimi de oldukça yerinde olmuş. Ryzen 9 7. nesil işlemciyi burada görebilmek bu cihazın en önemli avantajlarından. Hem ekran kartı hem işlemci hem de kasa kalitesiyle düşündüğümde fiyat performans olarak 10 üzerinden 10'u hak ediyor. Her anlamda çok kaliteli premium segment bir laptop istiyorum ve her oyunda en üst düzey grafik ayarlarında 5-6 sene boyunca oynamak istiyorum dediğinizde de RTX 4080'li MSI Vector önümüze çıkıyor. Burada tamamen alüminyum bir kasa ve SteelSeries klavyesiyle beraber de Premium segmentteki fiyat performans olarak en başarılı laptop diyebilirim. Şu anda 77.000 bandında 1 TB SSD, i7 13. nesil 13700 HX işlemci, RTX 4080, 16 GB RAM ile bu fiyat bandındaki en güçlü ve en kaliteli laptop diyebilirim. 16 inç ekran boyutu ve Windows 11'in lisanslı olarak gelmesi de güzel detaylar arasında. Açıkçası listeye de genel olarak baktığımız zaman her fiyattan her bütçeye uygun bir şekilde GTX 1650'den RTX 4080'e kadar olan en mantıklı, en iyi laptopları beraber kısa kısa inceledik. Açıkçası anlattığım bu laptoplar haricinde herhangi bir laptopa bakmanızı kesinlikle önermiyorum. Ve eğer bu aralar bir laptop alacaksanız vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Laptop fiyatları sürekli olarak artmaya devam ediyor. Buradaki laptopların hepsinin satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan en ucuz ve güvenilir bir şekilde rahatlıkla alabilirsiniz. Sizce daha fazla laptop inceleme öneri videoları gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda mutlaka bekliyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.